Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Medet ya Resulallah, medet ya Salat ya Sallallahu, medet ya Meşehul Destur ve inşallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani. Medet tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ahir zamanda Allah artık insanların azgınlıklarından dolayı yağmur rahmetten de fazla e, gazap olur. Evlat da e, iyi değil, e, kötü olur. Şimdi yaşadığımız zamanlar e, rahmet yağacak, Allah Azze ve Celle gönderecek ha onu da rahmet olarak, gazap olarak göndermesin diye dua etmek lazım. Çünkü bu insanların tövbe etme, etmemiz lazım hepimizin ki rahmet olsun, şey olmasın. Bazı yerlerde mesela Pakistan filan çok büyük felaketler olmuş bu yağmurdan, sellerden dolayı. Demek ki yani bir noksanlık oluyor ki bir de ahir zamanın tecellisidir. Yani her yerde olabiliyor. Bazı yerlerde ya, yağmur yok. Bazı yerlerde sel, e, tufan oluyor. Onun için devamlı Allah'a sığınıp Allah'tan tevbe, bize merhamet istemek lazım. Çünkü bunu ne top durdurulabilir, ne tüfek, ne e, alet edevat durduracak olan Allah Azze ve Celle. Onun için bu rahmet gel, yağmur gelince rahmetini gönder Allah diye e, söylemek lazım. Çünkü e, yağış yok, su kalmadı deyince Allah Azze ve Celle'den istemek lazım. O yağmurunu bereket, rahmet olarak, rızık olarak göndersin bize, başka türlü göndermesin diye yapmak lazım. Allah'a karşı gelmek iyi değil.
Allah her şeyi veren odur. Hayırlısıyla versin diyeceksiniz. Evladı da hayırlı evlat versin diye dua edeceksiniz. Bu yağışlara da hepsini hayır için sırf Allah'ı unutmadan yapın bu duaları. Allah'tan isteyin. Ee, Peygamber Efendimiz ahir zamanın yağmurları da gazap olarak, öfke olarak yağabilir. Ee, evlatlar da iyi evlat olmayabilir. Onlara da e, evlat istiyorum, evlat istiyorum diye tutturup da hayırlısını isteyin. Hayırlısı olsun diye, hayırlı evlat, hayırlı e, her şey, her şeyin hayırlısını Allah'tan isteyin. Allah Azze ve Celle'yi unutmayın. E, görüyorsunuz, hani hiçbir şey Allah'ın iradesinin karşısında, Allah'ın ufak bir şeyle insanları perişan olabiliyor insanlar. Allah bizi perişan etmesin, onu rahmetinden ayırmasın, merhamet etsin bize Allah Azze ve Celle. Çünkü her tarafta her şey olabilir. Onun için devamlı Allah'tan merhamet isteyip Allah bizi acısın, bize bereketini göndersin, gazabını göndermesin diye dua ediyoruz. Allah yardım etsin herkese, fakir fukaraya, insanlara, çiftçilere, şeylere, bütün hepimize. Çünkü su hayattır. Susuz da bir şey olmaz. Onu da Allah güzel güzel bize versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.